Başıma bir şey gelirse sebebi bu oyun. Troll Time T V paylaşmış. Merak ettim. Bunu da izleyek. iki dakikalık bir video. Neden açamıyorum videoyu? Ha.
Dostlarım, bu videomda hiçbir şekilde küfür yer almayacak.
Bu oyun geri popüler olsa ya. Ben bu oyunu oynamak istiyorum ya.
Bunun sebebi küfür gerektiren bir durum olmamasından değil. Her gerektiğinde bir küfür kullansam video izlenmeyecek hale geleceği için. League of Legends'ta bir türlü istediğim sonuçları alamayıp girdiğim bunalım ve sinirli ruh halinden biraz olsun kurtulabilmek adına küçük basit oyunlarda biraz stres atmak istedim. Ve aha da bu oyunu deneyeyim dedim.
Stres atmak.
Birkaç kere izlemiştim geçen senelerde.
Bu oyunla.
Merak etmiştim ama nasip bugüneymiş ki keşke hiç nasip olmasaydı. on beş liraydı. üç tane çikolata parası. Verdim aldım. Oyun daha başlar başlamaz bismillah bir kazanın içinde çıplak bir vaziyetteyiz. Olay taş devrinde geçmekte. Bu genç kardeşimiz kabile liderinin kızıyla bir mağarada basılıyor ve yakmak için onu kazana sokuyorlar. Tam bunu ateşe verecekler. Oradan bir kazma mı balyoz mu çekiç mi bir şey buluyor ve birden uzaklaşıyor. Taşakları
Bu oyun hikayesi mi varmış?
kazana zor sığan bu kardeşimiz bir yardım olmadığı için kendi başına çıkamıyor ve mouse yardımıyla onu kayalıklardan atlatıp uzaklaştırmamız gerekiyor. Böyle anlatınca aslında kulağa hoş gelebilir ama şu an klavyede bunları yazarken elim ayağım titriyor.
Doğru.
League of Legends'ta sinirleniyorduk eyvallah ama ben şu an başka bir hale büründüm. Bu kodumun çocuğunun elinde tuttuğu gibi balyoz anası girsin. Her bir çıkıntıya tutunup kendimi çektiğimde, her aşamaya geçip ilerlediğimde inanılmaz bir heyecan doluyorum ve bir yerlerden hop diye on saat uğraştığım yerleri tek seferde geriye doğru düşünce kafama sıkasım geliyor.
Çok ayıp.
LoL olsa jungle'a söver rahatlarım. İkinci oyun kasar rahatlarım ama şu an elimden gelen hiçbir şey yok.
Allah rızası için geç şurayı ya.
Hele bir tane çukur var. Dönüyorsun dolaşıyorsun aynı yere geliyorsun. Dönüyorsun dolaşıyorsun aynı yere geliyorsun. Tahtadan tutundum ağaca atladım. Ağaçtan kayaya, kayadan ağaca derken tam diyorsun aha oldu, hop çukurdasın. Ne kadar <laughs> kaldığını da bilmiyorum. Nereye kadar zıplamalıyım onu da bilmiyorum. Yaşam enerjimi aldı bu oyun. Muhtemelen bu video bitince girip tekrar oynamaya çalışacağım. Bir şekilde geçmem lazım. Kurtulmam lazım. O balyozu elimde çevirip saçma sapan yaptığım hareketleri görüp sakın demeyin abi bu şekilde geçemezsin, yanlış yapıyorsun diye. Onlar sinir krizi arkadaşlar. Götüme sokamadığım için öyle rastgele çeviriyorum.
<laughs>
Ama şaka maka bir an dedim aha oldu. Bu sefer bitti bu iş dedim. Mekaniğini kavradım. Yükseklere çıkmayı başardım. En tepelere doğru ilerledim. Sanki kazanın içinde oturan o taşşaklı adam benmişim de balyozu mouse'la yönlendirmiyor da elimde tutuyormuş gibi hissediyordum. Fakat yine bir şeyler oldu, düşüverdim aşağıya. Siz çaresizlik nedir bilir misiniz? Çaresizlik bu oyunda aşağıya düşerken o balyozu bir ihtimal bir çıkıntıya denk gelir diye en sağa doğru tutmaktır. Ama süzüle süzüle düşersin o aptal çukura. Her neyse, benden bir süre haber alamayabilirsiniz. Ben oyunuma geri dönüyorum. Eğer yarın video gelmezse bilin ki kendime bir şey yapmışımdır. Kardeşlerim, bu zamana kadar izleyeceğiniz en güzel LoL gameplay'ini izlemek istiyorsanız ekrandaki videoya
Güzeldi. Güzeldi. Kısa ve hoş bir videoydu. Like.